Selamlar. A Haber'e hoş geldiniz. Bugün hava durumlarını belirleyeceğiz. Bugün yani yarın havada yağmur yağacak, sonra güneş yağacak, sonra dede kuşağacak, dede kuşağından da kar yağacak, kardan gök kuşağı çıkacak, gök kuşağından da yağmur yağacak. Bu özellikle yarın Türkiye'den kaçın. Neden biliyor musunuz? Yarın ödev yağmuru olacakmış. Oha! Ölmek istemiyorsanız buradan kaçın millet. Ölmek istemiyorsanız buradan kaçın millet. Reklama girer. Lan Ahmet, bize bir tane çay da koyamadın. Bize bir tane çay da koyamadın. Nerede lan benim çayım? Kahve koy, ben kahveyi de razıyım. Ahmet. Oğlum ne yapıyorsun? Ver ya, Allah Allah. Tam getirdim oğlum ya. Biz kapa çeneni. Oğlum vermiyor. Getirmiyor ki. O kapatıp duruyorsun Ahmet. Senden önce cevap verme. 10 dakika sonra. Herkese sulam. Bugün yasaklanan bir videoyu göz atacağız. Bu videonun adı A Haberi. Lan neden beni yasaklıyorsun? Ben ne yaptım? Haber veriyoruz burada. Biz ne yaptık? İnsan yorumlara yazabilir miyiz? Bu ne biçim bir rezalet? Bu ne biçim? Biz ne yaptık kardeşim? Biz ne yaptık? Biz ne yaptık? Bir şey söyle. Biz ne yaptık? Biz ne yaptık? Bize bir şey söyle. Bu ne lan? Bu ne ya? Allah bize haber sunacaksın diye bizi burada baruş yapıyorlar. Kafam güzel oldu. Kafam güzel. Sarhoş oldum. Yeter olsun. Başıma kölem oldun. Başıma o şarkıyı söylüyorum. Bak köle yapma bize. Ben kralım. Sen kölesin. Anladın mı? Haberin gücü. Şimdi git. Haberin tadını çıkar. Wildcraft haberlerine ben devam ediyorum. Hadi git ya. Git. Manyak mısın nesin kardeşim? Ben bir tane de haber reklamı çektirmiyorsun lan, beni buraya neden aldın? İşte yarın işte kafanıza şey ödev yağacak. Onda bir sıkıntı mı var kardeşim? Buradan kaçsınlar gitsinler oğlum. Uçacak, uçacak, uçacak da kaçsınlar. Baksana uçacak burayı açarsan daha güzel lan. Hadi kış kış, hadi kış kış, hadi kış kış. Anlıyorum.